Merhaba çocuklar. Metehan bugün bize deney yapacak. Deneyimizin ismi de mikrop deneyi değil mi anneciğim?
Evet, evet, evet.
Bunun için malzemelerimiz kabın içinde birazcık su var, sabun ve karabiber.
Evet. Ben Ay.
Şimdi karabiberi dök anneciğim. Karabiberi yavaşça dök. Yavaşça suyun içine dök karabiber. Bak dağıldı şimdi. Şimdi sabuna parmağını batır. Sabuna parmağını batır. Ve karabiberin üzerine batır şimdi. Kara,
Baş.
karabiberin üzerine batır. Aferin, bak gördün mü karabiberler nasıl dağıldı? Karabiberler bizim mikroplarımız arkadaşlar. Koronavirüsün olduğu bu dönemde ellerimizi sık sık sabunla yıkarsak ellerimizdeki mikroplar da böyle gider. Biraz da ben yapayım anne.
Evet.
Karabiberi bana verir misin? Ya da suyun içine döker misin sen?
Ay.
Suyun içine dök. Aferin. Biraz dağılmasını bekleyelim. Şimdi ben birazcık sabuna batırayım.
Ben ben.
Ben de yapabilir miyim? Ben de yapmak istiyorum. Evet, şimdi... Aa, gördün mü Metehan nasıl kaçtılar? Gördün mü anneciğim?
Evet.
Mikroplar nasıl kaçtı arkadaşlar? Ben de yapabilir miyim Metehan?
Evet.
Ben de yapacağım şimdi. Bir, iki, bak şimdi bak ben mikropları nasıl dağıtacağım şimdi.
Ben ben.
Ay, elimi itiyorsun ama. <laughs> Evet, Metehan bütün mikropları dağıtıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Hadi tekrar yap.
Ya.
Bak şu kısma yap. Şu kısma yapabilirsin. Evet. Bak hep dağıldılar. Ama tekrar batırman lazım eline. Elini suya batır tekrar anneciğim.
Son al.
Sabuna batır. Evet. Bak dağıldılar. Gördün mü Metehan? Hepsi kayboldu. Ellerimizi böyle yıkamamız lazım sabunla.
Bir daha, bir daha.
Yoksa bak bu mikroplar ellerimizde de var biliyor musun? Su ve sabunla yıkayınca ellerimizdeki mikroplar da böyle gidecek.
Aa, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Tekrar mı yapalım? Metehan bu deneyi yapmayı çok sevdi arkadaşlar. Şimdi tekrar yapıyoruz. Karabiberi dök bakalım.
Ay.
Dök bakalım annem karabiberi. Yavaşça dök. Evet, bak nasıl dağılıyorlar gördün mü?
Evet.
Şimdi sabuna batır elini. Kılıç Arslan da burada abisini izliyor. Wow, karabiberler nasıl dağılıyor Metehan gördün mü?
Evet.
Şimdi tekrar yap. Bak şurada birikmiş bir karabiber var gördün mü? Bak şurada birikmiş karabiberler var. Evet, onda kalanı da dök. Evet, bitti içinde. Şimdi tekrar sabuna batır elini anneciğim. Sabuna batır. Evet. Bak dağıldılar gördün mü Metehan? Çok güzel oldu değil mi annem?
Evet.
Arkadaşlar siz de evinizde böyle deneyler yapabilirsiniz. Biz Metehan'la çok eğlendik değil mi anneciğim?
Hadi bir daha, bir daha, bir daha.
Şimdi videomuzu kapatalım. Bay bay yap bir.
Bir daha istiyorum.
Ama tekrar olmaz. İki kere yaptık ya anneciğim.
Ya.
Üç tane mi yapmak istiyorsun?
Evet.
Şimdi bay bay yap. Bir videomuzu kapatalım. Sonra da devam edelim.